Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Beyaz Saray, Rusya'nın halal Ukrayna'yı yanıltma operasyonları ya da uydurma bahaneler kullanarak işgal etme ihtimali olduğunu açıkladı. Psaki, Rusya'nın daha önce de yanıltma operasyonları ve uydurma bahaneler ürettiğini gördüklerini belirterek, Ukrayna işgaline yol açabilecek yanıltma operasyonları ya da bahaneler olabilir, Rusya'nın her an Ukrayna'yı işgal edebileceği bir zaman dilimindeyiz, diye konuştu. Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda toplu mezarlar bulduklarını iddia ettiğini anımsatan Psaki, bunun da işgal için kullanılacak bir uydurma haber olabileceğini savundu. A B D'nin Hal Ukrayna konusunda diplomasi kapısını açık bıraktığının altını çizen Psaki, bu konuda birçok kanaldan diplomatik temasları sürdürdüklerini kaydetti. Psaki, Rusya'nın Luhansk'ı bağımsız bir cumhuriyet olarak tanıyacağı iddialarına ilişkin ise, bu gerçekleşirse tüm seçeneklerin masada olduğunu vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.